Haber Analiz'den hepinize bir kez daha mutlu günler değerli izleyiciler. Galatasaray'da transfer bilmecesi çabuk bir şekilde çözülmeye başladı. Bir kaleci arayışı vardı Galatasaray'da bildiğiniz gibi. Galatasaray Başkanı Burak Elmas geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu açıklamalarda Muslera ile yollarını ayırmak gibi bir niyetlerinin olmadığını ama ligin ikinci yarısında yabancı bir kaleci ile anlaşmak üzere olduklarını belirtmişti. İşte o isim Roman Bürki değerli izleyiciler, Dortmund'un İsviçreli kalecisi. Eğer son dakikada bir sürpriz olmazsa Galatasaray forması giyecek sezonun ikinci yarısında kalan süreçte. Bugün sizlere Haber Analiz'de Roman Bürki'yi anlatmaya çalışacağız. Nasıl bir kaleci, hangi takımlarda ne gibi performanslar ortaya koydu, Galatasaray'a katkı sağlar mı, neden Dortmund'da oynamadı? Bunları anlatmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. on dört Kasım bin dokuz yüz doksan tarihinde dünyaya geldi Roman Bürki, İsviçre vatandaşı. Futbola Young Boys'un altyapısında başladı başarılı kaleci. Devamında ondaki potansiyeli keşfeden takım iki bin on bir yılında Grasshoppers oldu. Grasshoppers'ta üç yıl boyunca as kaleci olarak görev yaptı ve yirmi dört yaşındayken yurt dışı deneyimi onun için başlıyordu. iki bin on dört iki bin on beş sezonu öncesinde Freiburg'a transfer oldu. Bundesliga'da mücadele ediyordu o zaman Freiburg. Freiburg'daki başarılı performansının ardından artık adından söz ettiren kaleciler arasına girmeye başlamıştı ki Almanya'da zaten çok çok iyi kaleciler her zaman kendine yer bulmuştur. İşte Bürki de öyle bir kaleciydi. Freiburg'daki performans ona İsviçre milli takımının da kapılarını açtı ve zamanla devlerin de radarına girdi. İşte o radara girdiği kulüplerden biri de Borussia Dortmund'tu. iki bin on beş yılında Alman devi Borussia Dortmund'a transfer oldu başarılı kaleci ve yedi yıldır Borussia Dortmund forması giydiğini söyleyelim. Geçen sezona kadar ilk on birin vazgeçilmez isimlerinden biriydi Bürki. Ancak bu sezon itibarıyla üçüncü kaleci pozisyonuna düştü. Geçen sezonun ikinci yarısında yavaş yavaş formasını kaybetmeye başlıyordu başarılı kaleci. Bu sezon üçüncü kaleci pozisyonuna düşünce gözden çıkarıldı, apaçık ortadaydı. Onun yerine Kobel geldi. on beş milyon euro ödemişti Dortmund. Bu transferin ardından Bürki'nin de Borussia Dortmund'daki geleceği tartışma konusuydu. Ve işte Galatasaray'a geliyor başarılı kaleci. Bundan sonraki macerası nasıl olacak bunu zaman gösterecek elbette. Galatasaray sezon sonuna kadar Bürki'yi kiralık olarak kadrosuna katmak için Dortmundlu yöneticilerle ufak detayları konuşuyor şu anda ve çok büyük ihtimalle pazar günü Bürki Galatasaray'a imza atmış olacak. Borussia Dortmund'la üç, Grasshoppers'la bir kupa kazandı başarılı eldiven. İsviçre milli takımı formasını da iki bin on dört iki bin on sekiz yılları arasında dokuz kez giydi. Genelde ikinci ve üçüncü kaleci olarak sürekli olarak milli takıma çağrılan bir kaleciydi. Şimdi Roman Bürki nasıl bir kaleciydi bunu anlatmaya çalışalım. Aslında ortası olmayan bir kaleci. Her kaleci form tuttukça, maç oynadıkça kendine olan güvenini arttırır. Standart bir kaleci özelliğine sahip belki ama bazen gerçekten çok saç baş yoldurabiliyor. Bazen takımı ipten alabiliyor. Tabii bu her kaleci için de geçerlidir ama Bürki'de biraz daha saç baş yolduran taraf daha fazla olabiliyor. Bu da tabii takım savunmasıyla da alakalı. Galatasaray'da nasıl Fatih Terim'e duyulan kredi her zaman çok yüksektir. Muslera'da da böyle bir kredi var. Biliyorsunuz İsmail Çipe'nin başına neler neler geliyor. O biraz da beklentiyle alakalı. Bürki asla Muslera kalitesinde bir adam değil. Bunu bir kere söyleyelim. Ama beklentiyi de ona göre ayarlayalım değerli izleyiciler. Yani yeni bir Muslera değil ama Muslera ölçeğine yakın profile sahip bir isim. Bu yüzden de beklentiyi iyi ayarlamak gerekiyor. Bürki iyi bir kaleci, size maç kazandırabilir ama saç başta yoldurabilir. Ayakları biraz kötü, oyuna topları sokuşu son dönemde özellikle tartışılan noktalardan biriydi. Refleksleri gayet yerinde, eğer formdaysa, istikrarlı bir şekilde forma giyiyorsa size maç kazandırabilir. Bunu bir kez daha söyleyelim. Ama elbette zaafları da var. Bir kaleci eğer oynamıyorsa, uzun süre forma giymemişse belki melekelerini kaybetmiyor ama o form grafiğinin düşmesi kalecileri oldukça etkileyebiliyor. Borussia Dortmund'da yüksek maaş aldığı söyleniyordu ve Dortmund yönetimi bir anlamda tırnak içerisinde oyuncudan kurtulmanın planlarını yapıyordu. Hakeme dalaşmaz, sakin bir karakter, topu oyuna sokuşlarıyla alakalı rakip takım taraftarlarını da öyle çileden çıkartacak bir karakter de değil. Karşı karşıya da gayet iyi bir kaleci. Bunu özellikle vurgulayalım. Refleksleri fena değil. Yan toplarda vasat diyebiliriz. Ayağı kötü olduğunu söyledik ve yüksek toplarda sıkıntı yaşayabiliyor. İstikrar sorunu da yaklaşık bir, bir buçuk senedir var ki zaten bir sene öncesine kadar A takımın en önemli parçasıydı ve son bir senede zaten çok az maçta da oynayınca o istikrar problemi baş göstermeye başladı. Şimdi Galatasaray yönetimi doğru bir karar verdi çünkü sezonun geri kalanında hedefsiz bir Galatasaray var ve gerçekten iki tane çok da göz doldurmayacak kaleciye sahip şu anda. Domenec Torrent, İsmail Çipe ve Fatih Öztürk'ü kullanıyor bu süreçte. Özellikle İsmail Çipe'nin ne kadar çok tepki çektiğini görüyoruz. Fatih Öztürk de birinci kaleci olabilecek seviyeye pek sahip değil. İkinci kaleci olabilir ama Büyük bir takımın, Galatasaray'ın birinci kalecisi olabilecek kalecisi yok şu anda Galatasaray'ın. Bu noktada Bürki sizi biraz ileriye taşıyabilir. İyi bir profil ama Muslera ölçeğinde bir kaleci olmadığını da rahatlıkla söyleyebiliriz ki zaten Galatasaray'ın da Muslera'dan vazgeçecek bir durumu yok. Belki gelecek sezon Muslera arkasında Bürki'yi de görebiliriz. Böyle bir bolluk da olabilir. İkinci kaleci olarak dünyanın en iyi ikinci kalecisi ölçülerine sahip açıkçası Bürki. Ama uzun vadede Muslera'sız bir senaryoda Bürki'ye birinci kaleci olarak güvenmek için onun çok fazla sayıda maç yapması gerekiyor. Evet değerli izleyiciler, Galatasaray'da son dakika bir sürpriz olmazsa İsviçreli kaleci Bürki Galatasaray forması giyecek. Bugün sizlere Bürki'yi anlatmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.